Konya'da anlamlı bir buluşmaya sahne olan Geleneksel Çocuk Oyunları Festivali, Bizim Çocuklar Sporcu Destek Derneği'nin öncülüğünde düzenlendi. Etkinlik, hayatlarında anne ve baba eksikliği yaşayan çocuklar için moral kaynağı oldu.
Bizim Çocuklar Sporcu Destek Derneği, anne veya babası olmayan dezavantajlı çocuklar için kurulmuş bir dernektir. Sportif faaliyetlere çocuklarımızı yönelterek aktif bir şekilde spor yapmalarına destek veren bir dernektir.
Festivalde unutulmaya yüz tutmuş geleneksel çocuk oyunları oynandı. Mendil kapmaca, seksek, yakan top gibi birçok oyunda çocuklar hem yarıştı hem de doyasıya eğlendi.
Böyle bir etkinliğe katıldığım için çok mutluyum.
Böyle bir programda, etkinlikte yer aldığımız için çok gururlu ve onurluyum.
Güzel, beni davet ettikleri için teşekkür ederim.
Spora teşvik açısından gayet verimli bir etkinlik.
Ve burada olmaktan çok memnunum.
Büyüğüyle küçüğüyle hepsi şu anda çok mutlu görünüyor. Umarım sonunda güzel bitecek. Burada tüm imkanı sağlayanlar herkese teşekkür ediyoruz.
Etkinlik sonunda dereceye giren öğrencilere bisiklet ve bisiklet ekipmanları hediye edildi. Hem gönüllü öğrencilerin hem de çocukların yüzündeki mutluluk bu tür etkinliklerin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha gösterdi.